Yeah, dog back to the gas for the week, yeah. Yeah, to the gas for the week, yeah, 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 yeah. Dripping on back for the legs, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight for another cat. Main shit, one I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Cost to the loss, never really gon' pay shit. Pay shit. We never really gon' chase it. Dreams to the play, no fake. Hands to the way, niggas know I ain't play.
Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Too many times, too many times. My love, he makes it feel like nobody else, nobody else. But my love, he doesn't love me, so I tell myself, I tell myself. One, don't pick up the phone. You know he's only calling 'cause he's drunk and alone. Two, don't let him in. You have to kick him out again. Three, don't be his friend. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him.
Sıfırdan serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi hızlı bir giriş yaptım. Bir önceki bölümün sonunda zaten spoiler'ı vermiştim. Upgrade yapacağımızı söylemiştim. Fakat bu upgrade sahnelerini biraz heyecan yaratması açısından sizlere göstermedim. Az önce ekranda çıtınları upgrade ettiğim sahneleri izlediniz. Ve ilk videoya gelen olumsuz yorumları da sizlere göstermek istedim. Çünkü bu videoda hepsine tek tek cevap vereceğim. Ben biraz olumsuz yorumlara takıyorum açıkçası. Ve bu yorumları yapan arkadaşlar da hep aynı konulara değinmişler. Tıpkı bir önceki otuz saat troll videomuzda üçlü beşli okun beş ve altıncı sıralara koymam gibi. O arkadaşların sıkıntısını giderdik. iki ve üçe koydum. Şu an zaten o tarz yorumlarda gelmediğine göre içlerinin rahat ettiğini düşünüyorum. Şimdi bir önceki videomuzda da olumsuz yorum yapan arkadaşların içini biraz rahat ettirmek istiyorum. Bu yüzden upgrade sahnelerini mümkün oldukça atlamamaya çalışacağım. Fakat ne yazık ki bu göstermiş olduğum upgrade'i ilk videoyu paylaşmadan önce yaptığım için haliyle ufak tefek aksaklıklar oldu. Fakat bundan sonraki videolarda çok daha uzun ve detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi yedi tane çıtını artı yediye geçirdik. Üzerimizde bir G B yani yüz on M'e yakın para vardı üzerimizde, öyle söyleyeyim. Toplamda yedi tane çıtın artı yediye geçti. Bu bizim için mükemmel bir şans oldu açıkçası. Olaya da niye böyle başladım hemen söyleyeyim. Ayaklıklar geçince bildiğiniz gibi yaklaşık beş altı M'e yakın bir para harcadık ve iki tane artı yedi ayaklık aldık. Bu beni biraz cesaretlendirdi bir önceki videoda ve bir karar aldım. Dedim ki ben upgrade yapacağım ve bu yaptığım upgrade sonucunda ya ileriye gideceğiz ya da geriye gideceğiz. Şansımız yaver gitti, ileri gittik. Bu arada M D'ler nereden geldi diyecek olursanız gördüğünüz gibi şurada yirmi M paramız kalmıştı. Ben bu yirmi M'e gittim. dörder M'den dört nokta yüz K gibi bir rakamdan beş tane M D çektim. Ve bu beş M D'nin üç tanesi artı yediye geçti. Şu anlık çantamız bu şekilde. Ben bu itemleri satacağım. Ekranda gördüğünüz gibi birkaç arkadaş da P M attı zaten. Tabi onların da kar marjı olacağı için vermek istemedim. Kendim sel pazarda satmak istedim. Şimdi ben bu itemleri satacağım. Sattıktan sonra sizlerle tekrardan buluşacağız. O yorum yapan arkadaşların cevaplarını ise teker teker videonun içerisinde vereceğim. Dostlar şöyle bir arkadaşla anlaştık. Uzun süren bir pazarlık sonucunda iki yüz iki buçuk M'den çıtınları veriyoruz. M D'leri de on dört M'e yakın bir rakamdan sattık yanlış hatırlamıyorsam. Toplamda iki yüz kırk beş M paramız oldu. Evet, hayırlı olsun dedik. İnşallah bunlar artı sekize geçer dedi. Umarım geçer. Şöyle hızlıca bankamızı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi sadece çantamızda iki yüz kırk beş M paramız var. Onun dışında bankamız çağır çöp dolu. Bir adet para edecek itemimiz bile kalmadı diyebilirim. Dostlar pazarcı bir arkadaşla iki yüz kırk beş M'den anlaştık D C Premium'u. Çünkü bütün param bu kadardı gerçekten. Burada trade'e bug'a girdi arkadaşlar. Bir iki kere o attı, ben attım, aynı anda denk geldi derken ne yazık ki trade'imiz bug'a girdi. Kendisine beklemesini söyledim. O da bekleyeceğini belirtti. Daha sonradan girip kendisinden D C Premium'u aldım. Sizlere bir konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi en son videoyu geçen hafta atmıştım. Yani üzerinden yedi gün sekiz gün geçti ortalama. Sizler videoyu izlerken tabii ki birkaç günde bu hale geldiğimi düşünüyor olabilirsiniz. Fakat on dört on beş günü çok rahat bulduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi bankayı tekrardan şöyle gösteriyorum hızlıca. Herhangi bir değerli itemimiz kalmadı. Magic Bag'imde de herhangi bir değerli item yok. Görevden gelen günlük girişlerden gelen itemlerimiz var. V I P K de boş. Şimdi geriye kalan sürede güzel güzel farmımızı atacağız. Bu karakteri sıfırdan elli emek vererek hep beraber dizeceğiz. Ortalama bir hedefim yok açıkçası fakat ciddi anlamda elit bir karakter dizme yönünde ilerlemek istiyorum. Umarım başarılı oluruz. Yarı yolda bırakırsın, pes edersin, başaramazsın diyen birkaç arkadaş olmuş. Ne yazık ki üzgünüm dostlar. Sizin yüzünüzü kara çıkaracağım. Bu karakteri eli birliğiyle tekrardan güçlendireceğiz. Bu arada şuna da bir cevap vermek istiyorum. Eğer upgrade'ler olumsuz yönde sonuçlansaydı iki tane daha planım vardı. Onları devreye sokacaktım. Çok bunları anlatmak istemiyorum. Fakat anlatmayınca da bu sefer kafalarda çok soru işareti oluyor. Ya şansın yaver gitti, upgrade'den işte tutturdun, o şekilde aldın diye. Evet, şansım yaver gitti. Upgrade'den aldım D C Premium'u. Doğru, haklısınız. Fakat şansım yaver gitmeseydi de benim B ve C planlarım vardı. Hadi bahsedeyim size B ve C planından. Birincisi köpeğimi yani pet'i altmış level'e kasacaktım. Yaklaşık bir bir buçuk G B arasında gidiyor altmış level petler. Oturduğum yerden pet kasacaktım. Bir tane ya da iki tane fark etmez. Çok rahatlıkla D C Premium'u alacaktım. Bu B planımdı açıkçası. Peki C planım neydi? Tabii ki günlük etkinlikler. Gördüğünüz gibi altmış dokuz leveliz. yetmiş level olup işte günde bir iki tane F T, Bir iki tane B D V kazandığımız takdirde zaten yeşil kutu geliyor. Ultima etkinliği var. Şu an ona girebilirdik. Yani yapılabilecek şey çok açıkçası. Fakat Old Metal Staff olayı beni çok yordu. Talya satışı ile ilgili de birkaç arkadaş abuk sabuk konuştuğu için açıkçası biraz moralimi bozdular. Fakat onlar benim moralimi bozdu diye ben pes edecek değilim. Yani size söylediğim gibi etkinliklerle veya pet kasarak çok rahatlıkla ben bu D C Premium'u alacaktım zaten. Upgrade'den yana yüzümüz gülmeseydi. Şimdi Premium'umuzu kırıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Tam gaz devam ediyoruz. Şöyle hızlıdan bir maden yaptım. Yaklaşık iki üç saat kadar hiçbir şey alamadım. Ama en azından yüz yüz elliye yakın bir D C Flash kasmış oldum. Yani para vermek istemedim D C Flash'a. Trina'yı sattım. Şöyle sizlere ekranda göstereyim. Evet, bir B D V kazandık. B D V'ler çok basit ve sıkıcı geçtiği için bu levellerde savaş sahnelerini sizlere göstermedim. Yeşil kutumuz hayırlı olsun. Şöyle Trina'dan elde ettiğimiz yetmiş yedi M'imiz var. Şöyle bir old takı dizmek istiyorum. Evet, bu old metal erikler bana uygun geldi. İşte kendi çarlarım falan diyen arkadaşlara bir gönderme yapayım o zaman buradan. Hemen kendi pazar çarımdan iki adet old E M çekiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, gene kendi pazar çarımdan bir adet old roll çekiyorum. Gördüğünüz gibi çok uygun fiyatı kırk yedi M. <laughs> Yani gerçekten sadece gülüyorum arkadaşlara. Başka bir şey demiyorum. Gene kendi pazar çarlarıma otuz adet Megi çamuru buya atıyorum. Artı üç tane atak S C gelmişti. Onları da atıyorum. Yeşil kutuyu da hemen sallayalım. Evet, şuradan bir tane geniye çekeceğim dostlar. Arada böyle geniye bırakabilirim bazı yerlerde. Üzerimize dursun, ne olur ne olmaz. Dostlar gördüğünüz gibi troll slotuna geldik. Burada yirmi dört saat troll dönmeye çalışacağım. Gayet rahat dönebiliyoruz. Hazır yetmiş leveliz. Bir önceki troll videom da gayet güzel izlenmişti. Beğenilmişti. Orada onar saat çekmiştim ve en iyi dropları bize Lufer slotu atmıştı. Bir de Human'daki troll slotunu deneyelim. Elimizden geldiği kadar çift slot döneceğiz gene. yetmiş quest görevimizi yaptık. Hemen okumuzu alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşım birisi bir sürü bir şeyler kırdı fakat hiçbir şey alamadı. Hep çar çöp. Dünya kadar unique aldı ama hepsi çar çöp. Ben de burada pek dayanamadım açıkçası. Gidip bu arkadaşa P M attım. Gerçekten üzüldüm haline bu arada. Onu belirtmek istiyorum. Kendisine geçmiş olsun diliyorum. Umarım şansı hep böyle kötü gitmiyordur. Kaldığımız yerden devam edelim. En azından artı ikiye yolladık quest'i. Evet, bankadaki çar çöpleri de sattım. Bir tane daha buz çekeceğim. Quest'i upgrade yapmak için. Şu an basacak yeterli paramız bile yok. Bu yüzden biraz bekleteceğim bunu. Kaldığımız yerden devam edelim. Bir B D V daha kazandık. Yeşil kutumuzu aldık. Devam ediyoruz. Dostlar harpi slotuna geldim. Birkaç tane harpi kestim. Hemen bir tane, yani nasıl kesebiliyorum diye bakmaya geldim açıkçası. Hemen bir M D aldık. Bir on beş yirmi dakika daha takıldım burada. Ondan sonra troll slotuna devam ettim.
Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Evet dostlar, Maradona geldik. O staff o kadar para eder mi? O item o kadar para eder mi sorusuna şimdi sizlerle birlikte cevap vereceğiz. Evet, bu arkadaş üç nokta iki M'e koymuş Old Metal Staff'ı. Bakın bu arkadaş altı nokta dokuz M'e koymuş. Gördünüz mü? Aradaki farka bakın. Şimdi <laughs> onlar senin çarların falan diyenler çıkacaktır illaki. Yani bu abuk sabuk düşünceden kurtulun. Ben burada tek bilgisayar oynuyorum. Hani benim nasıl bir oyun oynadığımı, nasıl bir hayat yaşadığımı bilseniz zaten bu tarz şeyler konuşmazsınız. İleride canlı yayınlara başlayacağız. Canlı yayınlara başladıkça zaten az çok beni tanıyacaksınız. Ondan yana şüpheniz olmasın. Bakın ne kadar düştü fiyatı. iki nokta sekiz M. Bu arada ben geçen hafta, yani yaklaşık sekiz dokuz gün önce videoyu paylaştığımda yani Mithril Staff'ın iki buçuk üç M'e zaten buy pazarları vardı. Şimdi bir M'e, bir M iki yüz K'ya kadar buy pazarları düşmüş. Şöyle biraz daha dolaşalım pazarı. Bu arada Trina'dan geri kalan parayla da bir tane Elfbet, yani Old Elfbet, bir tane de Press Pendant aldık. Bilginiz olsun. Press Chitin on M'e koymuş. Artı yedi Press Chitin. Ufaktan da pazar bilgisi <laughs> vermiş oluyoruz bu arada. Gariban pazarı. Şu an elit itemlerle işimiz yok. Öyle dolaşacağız pazarı. Chitin'lerin fiyatlarına bakalım. Bir oynama var mı? Güzel. Chitin'lerin fiyatları yükselmiş biraz. Bir ara bir düşmüştü. Şimdi tekrar toparlamaya başlamış. Yani mesela ben o Warrior göğüslükleri sattıktan sonra otuz iki otuz üç M'lere kadar düştü Warrior göğüslükler. Ama şimdi tekrardan fiyatları yükselmiş mesela. Yani o bir haftada fiyatları düştü ve tekrar yükseldi. İlginç yani, bunu neye göre düşüyor bu kadar, neye göre yükseliyor? Muhtemelen G B fiyatına göre olabilir. Glaive'lerin fiyatları birazcık yükselmiş. Normalde dokuz dokuz buçuk M'lere gidiyordu. on M'in üzerine çıkmış. Hah, bakın bu arkadaş da yirmi M'e koymuş. Gördünüz mü? Press Chitin'i yirmi M'e koymuş. Yani tam belki set olarak satmak istiyordur muhtemelen. O yüzden yirmi M'e koymuş olabilir. Yani sonuç olarak bu arkadaş on M'e koymuş. Diğer arkadaş yirmi M'e koymuş. Şimdi bu da mı benim çarım? Bunlar da mı benim çarım yani? Yani uzun lafın kısası şunu söylemek istiyorum. Knight Online'ın pazarı serbest piyasa arkadaşlar. Herkes her itemi istediği fiyata koyabilir. İhtiyacı olan adam gider çeker. Ben giderim bir G B'de olsa fiyatı. Chitin'e ihtiyacım varsa giderim çekerim. Upgrade yapacaksam düşünmem, çekerim. Yani bakın bu halimle bile gidiyorum alabileceğim en pahalı fiyattan bus alıyorum. Niye? Çünkü bir an önce Quest Bow'uma artı basmak istedim. Bastım artı da artı üç yani artı iki artı üç. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Ya bakın bu adam da bir nokta dokuza koymuş Old Metal Staff'ı. Daha geçen hafta üç M'e bunun buy pazarı vardı. Yani Pandora'da oynayan, gerçekten ama Pandora'da oynayan arkadaşlar gelsinler abi yorumlara. Birkaç gün sonra canlı yayın açacağım. Canlı yayına da gelsinler. Konuşsunlar. Benden o Talya'yı alan arkadaşlar, Old Metal Staff'ları çeken arkadaşlar. Yani gelsinler abi canlı yayına. Kim çekti, kim çekmedi? Ben çektim kardeşim. Aa evet ben şu fiyata sat. Ya ben yirmi M'e Talya alan adam biliyorum. yirmi M'e adam gitti Talya almış mesela. Yalan söyleyecek hali yok ya. Ya da benim yalan söyleyecek halim yok yani. Ben diğer çarımla da çünkü pazara yapıyordum. Pazara hakimdim. Hani benim burada sizi kandırmaya çalışmam bana bir artı sağlamaz. Bakın şöyle ekrana getireyim. Benim YouTube'dan herhangi bir gelirim yok şu an. sıfır nokta sekiz dolar var, gördünüz mü? Yani şu an ben YouTube'dan herhangi bir şey kazanmıyorum. Veya sizleri kandırsam herhangi bir şey elde etmiş olmayacağım. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Ben oyunu seviyorum. Sevdiğim için oynuyorum. Video yapma konusunda da bilgi ve beceriye sahip olduğum için video düzenleme, edit yapma konusunda da video yapıyorum. Bu kadar basit. Bu yüzden bunu çok dallandırıp budaklandırmaya gerek yok. O yüzden lütfen bu tarz abuk sabuk yorumlar yaparken gerçekten Pandora pazarına bakın, araştırın, girin, oynayın. Ondan sonra yorumlar yapın. Size söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi kaldığımız yerden serimize devam ediyoruz. Dostlar F T'ye girdik. Şans eseri. Bir yeşil kutu aldık. Token aldık. Güzel oldu. Gelmeye başladı. Devam edelim. Troll farmımız kaldığı yerden devam ediyor. Bunun bilgisini vermek istiyorum. En son sizlere toplu bir şekilde göstereceğim neler elde ettik. Bir B D V daha kazandık. Bir yeşil kutu aldık. Bu arada Quest'i artı iki attığımı görmüştünüz. Sonrasında bir buz çekmiştim. Biraz nakit kastım. Artı üç attım. Artı dört derken artı beş oldu. Yani gene o sahneleri kayda almayı unutmuşum. Fakat şu an Quest Bow'umuz artı beşte. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Quest Bow'u da gidip yakıp bir daha gidip al, alacak halim de yok yani. O yüzden <laughs> umarım burada abuk sabuk yorumlar gelmez. Tekrardan devam ediyoruz. İyi seyirler. Dostlar şurada bir arkadaşla anlaştık. Kendisi pot alacaktı. üç nokta üç K'dan anlaştık. beş yüz beş yüz elli tane pot verdim burada bir arkadaşa. Birkaç bir şeyler yapacağız. O yüzden nakit lazım. Upgrade de yapacağız bu arada. Çıkardığımız chitinleri, glaive'leri upgrade edeceğiz. Bu yüzden biraz nakit lazım. Nakit toplamaya çalışıyorum. Üzerimizde F T ve B D V'lerden gelen üç tane yeşil kutu vardı. Bu üç yeşil kutuyu da buya atacağım. on M buradan geldi. Yeşil kutuların fiyatı artmış. iki nokta yedi M'de buyları şu an üç M'e kadar çıkmış. Bir tane de bu satıyorum buya. Troll farmımızın yaklaşık on dokuz saatini bitirdik. Şöyle on dokuz saatte ortalama neler geldi sizlere göstereyim. Bu arada gelen boostların çoğunu Quest Bow'u upgrade etmek için kullandım. Onu belirtmek istiyorum. Ezik boostları da Sandres'e sattım. Sadece size chitin ve glaive'leri göstereceğim. Şöyle bir sayfa chitinimiz burada var. Bir sayfa glaive'imiz burada var. Biraz glaive ve kırdırılmalık shell burada var. Bir sayfa daha chitin var. Bir sayfa daha chitin. Bunlar çerçöp. Bir sayfa kırdırılmalık shell de burada var. Droplarımız bu şekilde. Ben bu troll farmını yirmi dört saate tamamlayacağım. Ve yaklaşık iki üç gün sonra buradan da spoilerını vereyim. yirmi dört saatlik bir troll videosu yükleyeceğim. Orada ne kazandık, ne kaybettik, bu chitinlerin ne kadarı artı yediye geçti, glaive'lerin ne kadarı artı yediye geçti, hep beraber detaylı bir şekilde uzunca sizlere hazırlayacağım, video haline getireceğim. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Şimdi bir sonraki bölüme heyecan katması açısından ufaktan bir şey yapacağız. Bu Quest Bow'u artı altıya sallayacağız. Sizden öncelikle abone olmanızı rica ediyorum. Abone olan herkese teşekkür ediyorum. Ve yorumlarda bu Quest Bow artı altıya geçti mi yoksa yandı mı yazmanızı bekliyorum. Cevabı doğru bilen arkadaşa ufak bir hediye vereceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.